Gökten süzülen ilk damla dağın sırrını fısıldar bize.
Dar bir kanyonda çarpıp patlayan o enerji kalbimizin ritmini hızlandırır.
Su altının sessiz senfonisi. Taşların arasındaki yaşamı dinliyoruz.
Bir damla taça dönüşürken zaman durur. Sonra sis bulutlarıyla dans eder.
Yüzeyde ağaçlar gölgenin aynasında titreşir. Dinginlik bile hikaye yazar.
Halkalar büyür, kıvrımlar uzaklaşır. Yol bitmez, hep akıp gider.
Yeni günün ilk ışıklarıyla timelapse başlar. Her son yeni bir başlangıçtır.
Ve gökyüzünde süzülen ördek sürüsü. Su kadar özgür, hayat kadar sonsuz.
Hızın ritmi patlar, dans eder, durulur ve yeniden doğar. Bu döngüde sen de ak.